Arkadaşlar masal beni döndürecek şimdi, hadi.
Aa. Hadi. Hadi. Bak bak bak. Tosbik, tosbik. Git de
Tatlı. Hadi bir daha.
Canım arkadaşlar. Canım arkadaşlarımla eğleniyoruz. Götün açıkta kalmasın.
Dur lan. Kaldır beni. Dön.
Çok uzun ya.
Döndür.
Tamam. Bekle.
Güzel vakit geçirmedik diyemeyiz artık.
Hayır. Bir, bir, biz şey on beş dakika demiştik de.
Evet.
üç saattir buradayız ama.
Dönüşe bak. Şimdi ben döndüreceğim seni.
Ay nefes. Nefessiz kaldım.
Nasıl kötü tutuyor.
E ne bakıyorsun? Rekorları kapatmalıyım. Koşa. Koşa. Koşa bak lan. Kanka şimdi ben böyle dönüyorum ya. Arkamdan böyle bir şey geçiyor. Niye bakıyorsun? Ka Karlxhelp.
Hadi otur.
Tamam. Seninki ne kadar? Sen başladın.
Elektrik süpürgesi.
Doğalgaz.
Ay. Hadi sıçtım ben.
Saldım. Saldım mı? Gel bakayım. Gel annene.
<laughs> Bırakırsam bak.
What the fuck?
<clears throat> Aa, burnuma vurdum.
Hadi. Kendim mi?
Evet. <laughs> Masal saldı.
Hadi kalk. Oh, dance, dance, dance. Ay, ay çok dönce kendime hakim olalım. Ay Allah. Bak basarım sana. Are you okay baby? İyi misin?
Arkadaşlar masal elime bastı.
Allah Allah şarapsızlık. Ay ayakkabısı.
Hadi.
Yanlış oldu.
<clears throat> Otur yerine.
<laughs> Çok iyi. Atma kendini yere.
Ay bacağıma yapıştı.
<laughs>
Helle helle helle. Bu dünya bir anons. Ay kıvılcım çıktı. Nereye gitti bu? Gel. Gel. Gel yere in. Yerden
Çekemezsin beni, çek bakalım. <clears throat> Bir dakika dur, düşersem götüm acımasın.
Lan tabii sana sabitliyorsun kendini. Beton kurye gibi.
Şey, hayır, bacağımdan çek.
Tamam. Evet. Ay bekle.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Uzay gönderilmiş gibi.
Çek.
Çek bebek seni çek.
Tutamıyor ki daha.
Bana derler.
Çeksene, beni düşürmeye çalışacaksın sen. Hayır, bacağımdan çekebilirsin sadece.
Oğlum belki de kamera görmüyor. Kameraman bey, kameraman bey yanlış yere çekiyorsunuz.
Oğlum bırak bana, bırak.
Pek de donum düştü. Dur, atletim düştü. Atletim görüntüden çıktı.
Bekle. Evet arkadaşlar, Masal beni çekecekmiş. Bir dakika topuzumu yapayım.
Tamam, gelin topuzu. Mış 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 de mış mış mış. Kızlar bir arada görüntüleri parlar.
Öyle dedikodu falan.
Kısır. Dedikodu kısır. Ama biz, ama biz. Ay, saçım niye bozuldu?
Kim?
Ayşe Pek.
Tamam, çekebilirsin.
Ma.
Çekemiyorum ki.
Oğlum çorabım çıkacak ama.
<laughs> Çıksın.
Ben tutmadan ben seni çekeceğim. Sen beni değil. Ne yapıyorsun? Halat tutup diye halat çekme.
<laughs> Şimdi sende sıra.
Aa ne oldu lan Nikolay sana?
Ay.
Ay.
Ben seni beş saniyede çekeceğim de neyse.
Yo ne alaka? Ben götümü sıkacağım, sabitleyeceğim.
<laughs> Götünü nasıl sıkıyorsun sen? Nasıl sıkıyorsun? Hani sıkıyordun?